Merhaba gençler, Fecr-i Ati'nin diğer sanatçılarından devam ediyoruz. İlk sanatçımız Ahmet Haşim'den sonra Emin Bülent Serdaroğlu. Arkadaşlar, Emin Bülent Serdaroğlu Fecr-i Ati'den başka herhangi bir edebi topluluğun içerisine dahil olmamıştır. Tabii ki Fecr-i Ati'deki arkadaşlarından başka farklı olarak onlardan ferdi konuların yanı sıra dönemin bazı sosyal meselelerine, milli konulara da hafiften hafiften değiş, değindiğini biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Emin Bülent Serdaroğlu'nun Victor Hugo arkadaşlar, Mavi Gözlü Yunan Çocuğu diye bir şiir yazıyor. O şiirine karşılık olarak Kin adlı şiiri yazarak o dönemde geniş bir yankı ne yapıyor? Uyandırıyor. Şimdi ikinci meşrutiyet sonrasında biz Emin Bülent'i görüyoruz. Yine aynı şekilde Fecr-i Ati benzeri şiirler yazdığını görüyoruz. Ama buradaki şahsi ve bireysel konular, mesela arkadaşlar sana şiiri, mesela gurbet geceleri, mesela kendi kendime gibi şiirlerde arkadaşlar Fecr-i Ati topluluğunun havasını biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Şahsi konulara yönelmiş olduğunu ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi Emin Bülent'le ilgili Galatasaraylılar beni dinliyor mu? Dinlesin. Emin Bülent Serdaroğlu arkadaşlar Galatasaray Kulübü'nün kurucusudur. Galatasaray'ın üç tane kurucusu var. Bir, Ali Sami Yen, Şemsettin Sami'nin oğluydu. İki, Asım Bey yani ben arkadaşlar. Üçüncüsü de Emin Bülent Serdaroğlu, Galatasaray'ın kurucusu arkadaşlar. İlerleyen derslerimde de bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün nasıl kurulduğunu anlatacağım. Hatta bir dipnot daha, Emin Bülent de arkadaşlar Galatasaray'ın hem kurucusu hem de ilk Türk kaptanıdır. Sol açık oynadığını da notlarımızın arasına alalım. Hiçbir alakası yok edebiyatla arkadaşlar. Sadece magazin olsun diye söylüyorum. Geçen bir arkadaşım diyor ki dün, hocam diyor notlarını ver ya da videolarını ver de arada sen magazinsel bir şeyler anlatıyorsundur. Oradan bakayım. Alın size arkadaşlar magazinsel bilgi yani. Evet, şimdi arkadaşlar Çöller şiirini yazıyor. Çöller şiiri hem Cenap Şahabettin'den hem de arkadaşlar Faik Ali'den hem de Ahmet Haşim'in yine aynı şekilde Çöller şiiriyle ne yapar? Konu yönüyle, içerik yönüyle daha doğrusu ve biçimsel yönden ve kelime hazinesi yönüyle dikkatli bir şekilde benzerlik gösterir.
Geçiyorum. Tahsin Nahit arkadaşlar. Tahsin Nahit'i biz Adalar şairi, Kamer şairi ve Zühre şairi olarak görüyoruz. Adalar, Kamer ve Zühre şairi. Şimdi Fecri Ati'den sonra herhangi bir zümreye de katılmamış sanatçılarımızdan biridir. Hani hatırlıyorsanız ne yapıyorlardı? Bizim Fecri Aticiler yok kütüphanede yok okul bahçesinde toplanıyorlardı. Bu kadar perişanlıktan sonra dediler ki, hani bunlar şaka olsun diye söylüyorum. Yoksa arkadaşlar Fecri Ati şairleri e, belli bir seviyenin üzerinde insanlar. Maddi olarak da fena değil bunlar. Ama içlerinde en zengin Tahsin Nahit ve ailesi. Tahsin Nahit bunları çağırıyor ve bazı edebi sohbetler Tahsin Nahit'in evinde oluyor. Yani Tahsin Nahit zarif bir adam arkadaşlar. Bir beyefendi. Dolayısıyla Boğaziçi, Adalar, buraları ne yapıyor? Geziyor. İçlenmeleri var. Tamam. Şimdi diğer bir yönü de arkadaşlar biz onu melal şairi olarak biliyoruz. Çünkü eserlerinde aşk, kadın, melal yani üzüntü görüyoruz arkadaşlar. Ahmet Haşim'den sonra da Fecri Ati'nin en üretken ve şiirde en başarılı ikinci ismi Tahsin Nahit'tir arkadaşlar. Tamam. Dikkat edeceğiz. Peki neyle yazmış? Aruzla yazmış. Hangi türde yazmış? Serbest müstezat türünde yazmıştır arkadaşlar. Tahsin Nahit'in biz şiirlerini Ruhu Bi Kayt, bu önemli arkadaşlar. Ruhu Bi Kayt adlı kitapta topladığını görüyoruz. Ruhu Bi Kayt da Fecri Ati'nin bildiğiniz üzere bir beş altı tane eseri Fecri Ati Kütüphanesi'nde yayınlanmıştı. O yayımlanan eserlerden birisidir. Tamam. Dikkat edeceğiz. Sonra tabii ki Fecri Ati dönemi bitiyor. Milli Edebiyat dönemi başlıyor arkadaşlar. Tamam, Tahsin Nahit e, Milli Edebiyat'tan çok etkilenmemiş. Fakat aşık edebiyatından etkilenerek aşık edebiyatın nazım şekillerinde biz yer yer kullandığını görüyoruz. Fakat o aynı Ahmet Haşim'de olduğu gibi şiirlerinin bütününe baktığımızda saf şiire yaklaşan şiir yazdığını görmekteyiz. Evet, diğer bir yönden Tahsin Nahit sadece şiir mi yazdı? Hayır, bazı eleştiri yazıları ve tiyatro yazıları da vardır. Fecri Ati'nin Müfit Ratip'le birlikte tiyatroda en önemli ismi Tahsin Nahit'tir. Tiyatroda demek ki iki önemli isim var. Bir Müfit Ratip, en önemlisi bu Müfit Ratip, bir de Tahsin Nahit arkadaşlar. Şimdi hemen Tiyatrolarıyla ilgili bir iki eserini söyleyelim arkadaşlar. Birincisi Hicranlar adlı piyesidir. Namık Kemal'in Zavallı Çocuk piyesine benzeyen, onu hatırlatan bir piyestir Hicranlar. Bunu söylemiş olalım arkadaşlar. Evet, daha sonra da sanatçının başka piyesler yazdığını da biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Mesela Şehabettin Süleyman'la birlikte Ben ve Başka ve Kösem Sultan piyesleri bu bahsettiğim piyeslerden sadece bir iki tanesidir arkadaşlar. Yine sanatçının Firar adlı telifi ve Bir Çiçek, İki Böcek adapteleri var arkadaşlar. Tamam. Tahsin Nahit demek ki Adalar Kamer şairi, Melal şairi, tiyatronun ve şiirin önemli ismi. Diğer bir sanatçımız Mehmet Behçet Yazar arkadaşlar. Şimdi Ahmet Haşim, Tahsin Nahit'ten sonra üçüncü isim şiirde kimdir? Mehmet Behçet Yazar'dır arkadaşlar. Tabi Ahmet Haşim ve Tahsin Nahit kadar kalemi güçlü değil. Çok şiir yazmış. Mesela elli altı tane şiir yazmış ama bunların içerisinde bireysel olanlar ağırlıklı kırk beş kırk altı tanesi, on tanesi de sosyal çizgide şiirler. Evet, ilk şiir kitabımız Erganun arkadaşlar. Evet, Erganun'da biraz önce bahsettiğim gibi hem bireysel şiirler hem de toplumsal yani sosyal çizgide şiirleri ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Yine Kamer grubun karşısında şiirleri de onun sembolizme yakın, sembolizmi örneklendiren neleridir? Şiirleridir arkadaşlar. Yalnız Mehmet Behçet'te biz şunu da görüyoruz arkadaşlar. Belli bir süre sonra herhalde içkinin etkisiyle yavaş yavaş sanatı bıraktığını da ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Evet, diğer sanatçımız Ali Canip Yöntem. Şimdi Ali Canip Yöntem'i normalde ben milli edebiyatta anlatacağım. Peki öğretmenim burada niye anlatıyorsunuz diye sorarsanız, çünkü because Ali Canip Yöntem Fecri Ati'de de imzası var. O yirmi dört tane isimden, imzadan birisi. Dolayısıyla ben e, Milli Edebiyat dönemini değil, onun burada sadece Fecri Ati dönemini anlatmak istiyorum. Kısaca, kısaca arkadaşlar. Şimdi Ali Canip Yöntem Muallim Naci'den etkileniyor arkadaşlar. Bakın Muallim Naci'nin etkilediği isimlerden birisi de Ali Canip Yöntem'dir. Fakat arkasından Fecri Ati oluşumu başlayınca Ali Canip çok genç, kendisini o grubun içerisinde buluyor. Okuldan dolayı, okul arkadaşlarından dolayı kendini Fecri Ati'nin içerisinde buluyor arkadaşlar. Şimdi bin dokuz yüz on bire kadar, yani Öza, Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp'le birlikte genç kalemlere kadar olan döneminde biz bireysel konuları yazdığını görüyoruz ve aruzu kullandığını görüyoruz. Ama bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on ikiden itibaren ciddi manada Ziya Gökalp'in etkisiyle birlikte artık heceyi kullanan, milliyetçi fikirde şiirler yazan bir Ali Canip yöntem görmekteyiz arkadaşlar. Demek ki bir onun bin dokuz yüz on bir on iki dönemi, hatta on üç dönemi aruz ve bireysel duygular, bir de genç kalemlerin katılması, genç kalemler e, fikrinde, yani milliyetçi, Türkçü fikirde hece ölçüsüyle şiirlerini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi tabi bu arada ne var? Saf şiir arayışı da var. Biz Fecri Ati'de hem Ahmet Haşim'in hem Tahsin Nahit'in biraz daha etkili olduğunu biraz önce söylemiştik. Dolayısıyla diğer gençler de onlara benzer şiirler, sembolizmin de etkisiyle saf şiir arayışı içerisindeler. O yönüyle Ali Canip Ahmet Haşim'e ne yapıyor? Benziyor arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde biz şunu görüyoruz. Geçtiğim yol, yol yöntem. Yani ne demek yol yöntem? Ali Canip yöntem, geçtiğim yol. Birinde yol var, birinde yöntem var. Buradan aklımıza gelsin. Bir de milli edebiyata geçince biliyorsunuz Cenap Şahabettin'le ciddi manada dil konusunda, edebiyat konusunda tartışmaları vardır. Cenap Bey'le Münakaşalarım adlı eserinde bunu ne yapmıştır? Birleştirmiştir arkadaşlar. Evet, Ali Canip'i de geçiyorum. Hocam bu kadar mı? Hayır değil. Ben onun Genç Kalemler serüvenini milli edebiyatta anlatacağım. Çünkü milli edebiyatın üç silahşöründen birisidir arkadaşlar. Evet, geçtim. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Arkadaşlar, Fecri Ati'de imzası olan sanatçılardan birisi de Hamdullah Suphi, daha sonra Tanrıöver ismini almıştır. İsmi Hamdullah, Allah'ı öven, hamdeden, şükreden, daha sonra da Tanrıöver. Yani soyadı kanunundan sonra da bunu almıştır arkadaşlar. Şimdi ilk şiirlerinde biz Fecri Ati'nin etkisini ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Hatta Ahmet Haşim'in etkisini. Ahmet Haşim biliyorsunuz dış aleme iç bir bakışla, kendine has bakışla yaklaşmıştı. Bir renk cümbüşü, ışık cümbüşü değil mi? Aşka, tabiata farklı bakış vardı. Aynısını biz Hamdullah Suphi'de görmekteyiz. Fakat tabii ki hiçbiri Ahmet Haşim olamıyor arkadaşlar. Ve kendisi de diyor ki ben şiirde başarılı olamayacağım deyip şiiri bırakıyor arkadaşlar. Tamam.
Ve daha sonra milli edebiyatın başlamasıyla birlikte biz onu milli edebiyatın içerisinde ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi milli edebiyatta bir nevi kendisini buluyor. Hani bazen şunu söylüyoruz ya, hocam ben şunu yapamıyorum. Ya o alanda yeteneksiz olabilirsin. Kabiliyetin olmayabilir. Ama farklı bir alanda kabiliyetin vardır. İşte Hamdullah Suphi'nin de çok kaliteli şiirleri yok ama iyi bir hatip arkadaşlar. Edebiyatımızda hatipliğiyle ne yapmıştır? Kendinden söz ettirmiştir. Hitabelerini iki kitapta birleştiriyor. Dağ Yolu çok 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 önemli. Tam Ö S Y M'nin sorabileceği bir kitap ismi ve Güne Bakan arkadaşlar. Sene bin dokuz yüz yirmi dokuzda Dağ Yolu ve Güne Bakan'ı yazıyor arkadaşlar. Başka bir yönü de mizahi yönüdür arkadaşlar. Belli gazetelerde e, biz onun mizahi yazılarını ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Sivrisinek, Toplu İğne arkadaşlar, Münekkit gibi takma adlarla ne yapmıştır? Belli yerlerde arkadaşlar mizahi yazılar yazmıştır. Hemen bir soru gelsin. Aşağıdaki eserlerden hangisinin şairi yanlış verilmiştir? A. Göl Saatleri, Ahmet Haşim. Evet, doğru. Tamam, şiiri bitirdik. Yavaş yavaş soru çözeceğiz arkadaşlar. Evet, Ahmet Haşim'in iki şiir kitabı vardı. Bunlardan birincisi Göl Saatleriydi, doğru. Geçtiğim Yol, Ali Canip Yöntem, Yol Yöntem değil mi yönetmenim? Oradan irtibat kuracaktık. Kafa sallıyor, evet diyor. Yol Yöntem doğru. Bu da Ruhu Bi Kayt. Dedim ki size, bakın bu eserin altını çizin. Sorabilirler. Evet, Adalar şairi Tahsin Nahit'in eseri mi? Evet, eseri. Piyale, evet Ahmet Haşim'in değil mi? Piyale'nin ön sözü çok önemliydi. Ön sözü bir şiir poetikasıydı. Anlatım bozukluğu yaptım. Poetika zaten şiir görüş demek. Poetikasıydı. Piyale'nin ön sözünde şiir hakkında mülahazalar değil mi? Bazı mülahazalar başlığıyla şiirin musikiye yakın olduğunu söylemişti. Evet, cevabımız o zaman Edirne. Turanlı'nın defteri, Emin Bülent Serdaroğlu. Hayır değil arkadaşlar. Bu eser peki kimin? Zor bir soru olsun. Bu eser Mehmet Ali Tevfik'in. Emin Bülent'in yoksa eseri yok. Emin Bülent'in en büyük eseri ne? Hemen espri yapıyorum. Galatasaray arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fecr-i Ati şiirimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda Fecr-i Ati hikaye, roman ve tiyatrosu yani düz yazıdan bahsedeceğiz. Fecr-i Ati nesrinde görüşmek dileğiyle.